Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün 1 Temmuz 2024 ve yüz yüze sınavlar için 20 gün gibi bir zaman kaldı ve e-sınavlar da bugün itibariyle başladı. Muhtemelen randevusu 1 Temmuz olan arkadaşlarımız şu anda artık sınavdan çıktılar. Ve tabii akşam saatlerinde girenleri kastediyorum. Ve arkadaşlar dolayısıyla bir yandan e-sınavlar devam edecek. Öbür taraftan da sınava yüz yüze girecek olan arkadaşlarımız için 15 Temmuz'da sınav giriş belgeleri yayınlanacak ve 20-21 Temmuz'da da sınava girecekler. Ancak bu süreçte maalesef ki açık lisede çoğu zaman başımıza gelen, daha doğrusu karşılaştığımız bir durum yine bakın karşımızda. İsmini okuyamıyorum arkadaşımızın, sadece user şeklinde görünüyor. Lütfen cevap verir misiniz? 20 Temmuz'da yüz yüze sınava gireceğim ve durumum aktif ama hangi derslerden sınava gireceğimi bilmiyorum ve göremiyorum da nasıl öğrenebilirim? Sınavlar için çalışmam gerek demiş. Arkadaşlar bakın, sınava gireceğiniz dersleri görmenin yolu aslında yine sisteme öğrenci girişi yapıp kendi sayfanıza bakmanız. Kendi sayfanızda öğrenci genel bilgilerinin altında dönem dersleri diye bir sekme var, bir buton var. Buraya tıkladığınızda da arkadaşlar 2023'e 3 şeklinde 3. dönem için ya sizin kendi seçip unuttuğunuz ya da otomatik olarak sizin adınıza seçilmiş olan, hani ders seçimi hiç yapmamışsanız sistem sizin adınıza otomatik olarak ders ataması yapıyor. Ve dolayısıyla arkadaşlar her durumda da orada sınava gireceğiniz dersleri görebilirsiniz. Ben bir kere daha yolu adım adım tarif ediyorum. Öncelikle sisteme öğrenci girişinizi yapacaksınız. Sonra öğrenci genel bilgilerinin, hani o soldaki kırmızı menülerden öğrenci genel bilgilerinin altında dönem derslerine tıklayacaksınız. Ve orada arkadaşlar 2023'e 3 yazacak. Üstte sarı bir kutucuk içerisinde 2023'e 3. Bu dersler sizin 20-21 Temmuz'da ya da e-sınava giriyorsanız da, ki zaten e-sınava girecekler için sınav giriş belgeleri çoktan yayınlandı. Orada da derslerini görebilirler. Sınava gireceğiniz dersleri bu şekilde görmeniz mümkün. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.